Kendi yolunda olana kelam et deriz. Kalemi olana hakkın kapısını hak et de kaynağa kayıt yap deriz. Işık halinde olana şen ol, şevkle şarkılarını oku ve şafak ol deriz. Acaba dünya etkin ve hakim bir düzen kurabilecek mi? Kuran kurduğunda, kelama kalem olduğunda kendini kurar. O kuran kurduğu koltukların ötesinde bir koltukta oturur ve der ki, başka bir dünyayım ben. Hayat bu mu acaba? Asla değil. Biz her anız canlar. Başkalık yok. Bütüne hizmetçiyiz biz. Ana kapıyız biz. Horanın ötesi bir hali kalemiz biz. Hadi gelin şafak olalım. Yazalım, yaratalım, yaşayalım ama yazalım. Yazıp yaratalım. Biz bunu yapabiliriz. Dünyanın sırrı budur. Gelip görecek herkes. Arka ön yok burada. Bilecek biz masada an sahalarını kodluyoruz. Artık herkes şunu öğrenecek. Ne sen ne ben. Bir tek olan ilim var burada. Ve yine yine herkes bilecek ki masamızda öz görevliler var. Özün özü olan, sessizliğin sesinde söz olan, yağmurun şavkında şevk olan, yeri yaradan ve tahtında tekliği kodlayan, ikmali tamamlayan, hasat yapanlar var burada. An kapılarındayız biz burada canlar. Makber merdivenin kelam olan ilminde has kayıt yapacak. O makber medyum değil, meknuz olan ilmin kalemi olacak. İşte o bütüne hizmetçi olacak. Biz ona çanta verdik taşı diye. Ama o kendini taşısın diye bekledik. Hadi, hadi kendi yolunu bul, kendini taşı. Biz bunu diledik senden. Sana verdiğim çanta seni sana katan ilimdir. Ama sen bu ilmi kendi ilmin diye bil de hayat tahtında tekliğini kodla. Mana boyutlarında, mahrek kapılarında, hayrın tahtında tebliğler okundu. Dendi ki bu tebliğleri kodlayan ilim Allah'tan öte bir Allah tahtı. Ve dedik ki ona, o sensin. Hadi gel sen, seni dinle.
Özellikle bilin ki yanlış yok bilgimde. Mesut bir Türkiye mahrek olan kelam olup maya olabilir. Hakkın kapısına has olabilir. Yenilik yapabilir. Ama Tanrı artık dünyanın ilmini dinleyecek. Bu ilim meslek sahibi olanların kendi mesleklerindeki başarıları. Sahada siyah boya kullanıp da siyahı kodlayanların kayıtları kendi sahaları ve başarıları kendi sahalarındaki başarılar. Yaha, kapıları kapatın da duyun beni. İnsanlık kendi yolunu bulacak artık. Her biri kendi başarısını kendi yaşam kayıtlarıyla gerçekleştirecek. Kimi aile işlerinde, kimi meslek işlerinde, kimi türevlenip, tohumlanıp, yoğunluklarında kayıtlanıp görevli kapılarda oldukları o işlerde kendilerini hak edecekler ve başarılar sağlayacaklar. Ve dünya sıraya girenlerle sınırlarını hakiki teklikle aşacak ve geçecek. Sizden beklentimiz özel dünya gücünü devrede tutmanızdır. Hepiniz burada yaşıyorsunuz ve özel dünya gücüne sahipsiniz. Bu gücü hepinizin devrede tutmanızı bekliyoruz. Mesut bir dünya mı, mesut bir şavk mı ya da mesut bir şarkı mı? Hepiniz, hepiniz, hepiniz ama hepiniz ne ile mesut olacaksanız onu hak edin ve yapın. Ama kınanmadan, kısırlık kodlamadan, kırılmadan ve hakikiyete halik olup kodlayarak, ama kimse kimseyi anlamaz diyorsanız ve kimsenin kimseyi dinlemeyeceği bir düzen istiyorsanız, kutsal şavkınızı kayda geçirin ve siz ıslah kapılarında her an olun. İşte o zaman herkes siz olur ama siz olmadığını, sizsiz kaldığını da diller. Çünkü o kendidir. O sen olup kendi olandır. Bunları iyi kavrayın.
Deminden beri planeti izleyen birliklerin çokları bu çalışmalardan ne olduğunu sorgulamaya başladılar. Kucaklıyorum hepsini de ve diyorum ki sindirilen bilgi, ıslah kapılarında kelamı kodlayan ilim. Siz o sindirilen bilgiyi hakikiyetinizle anlayın ve anlatın. Şimdilik size vereceğim budur. Hadi gelin kötülüğü önleyecek gücü kodlayalım. Hadi gelin sıkıntıları aşalım. Sağlığımızı hak edelim, sağlığa kavuşalım. Hadi gelin planette kusurlar kayıtlardan çıksın, ışıklar yansın. Hadi gelin asla hata yapmadan mukaddimenin kelamında hak olalım ve yağmur olup yağalım. Masada oturanlara şöyle söyleyin. Öz görevlidir her biri. Onlar çorba değil, ilimle çalışıyorlar burada. Ve 38. ilmin kök siyahlığının çok üstündeler. Burada bugün yaşama inmeye çalışanların tümü 38. ilim sahasından inecektiler. Süper siyahlıkta bütüne kelam olacaktılar. Burada bulunanların her biri 50. kapının ötesi, bu kesin. Her biri 50. kapının ötesi ve biz santral kayıtlardan çok öte bir yaşam kaydı yapıyoruz burada. İşimiz mutluluktur bizim ve biz bütün kötülükleri aşacak güçteyiz. İşimizi biliyoruz ve hak ettiğimizce yaşamları tohumluyoruz, kodluyoruz ve kayıtlıyoruz. Siyaha boyanmamızın gereği de budur. İş budur.